Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ülke olarak maalesef şu an sınav düşünecek, konuşacak durumda değiliz çok fazla. Ama merak eden arkadaşlarımız da çok bu konuda. Gerek depremzede arkadaşlarımızdan gerekse diğerlerinden. Bununla ilgili ben biliyorsunuz iki üç günden beri yoğun bir kampanya yürütüyoruz Y K S'nin ertelenmesiyle ilgili. Çünkü kafaları toplamamız için buna ihtiyacımız var. üç haftalık veya dört haftalık ötelemeye ihtiyacımız var. Başvurular başladığında da ben sizlere bunları detaylı olarak anlatacağım. Nasıl başvuru yapacağımızı, sonrasında tercih döneminde, sonrasında üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları hepsi burada olacak. Sağlıklı bir şekilde bütün süreçleri birlikte götüreceğiz. E, ayrıca kanalımızın e, gelirleri, üç kanalımızın gelirleri depremzede kardeşlerimiz için kullanılacak. Bunu daha önce de söylemiştik. E, ÖSYM'yi aradım sevgili arkadaşlar. E, başvurular ne zaman başlayacak, sınav tarihi ne zaman, erteleme olur mu diye. E, oradaki görüştüğüm yetkili, e, yani sınav tarihi henüz zaten ilan edilmemişti. Sınav tarihi zaten belli değildi. Dolayısıyla bir erteleme söz konusu değil dedi. Çünkü biliyorsunuz takvim geri çekilmişti. Seçime denk gelmesi dolayısıyla takvim geri çekilmişti. Yani Y K S tarihi zaten net değildi. Dolayısıyla bu yüzden de bir erteleme olmayacaktır dedi. Yeniden bir Y K S tarihi belirlenecek. Bu ne zaman olur? Yani sınavdan iki hafta, yani normal on sekiz on dokuz Haziran tarihleriydi. Bunu iki hafta, üç hafta, belki de dört hafta ötelenir diye düşünüyorum ben. Benim görüştüğüm yetkilinin dediği bu. Daha tarih zaten belli değildi. O yüzden bir erteleme durumu söz konusu olmaz. Yeniden tarih belirlenecek. Adaylar Ö S Y M nokta gov nokta tr internet sitesini takip etsinler dedi. Bizler zaten sizin adınıza takip ediyoruz. Gerekli bir açıklama yapıldığında da sizlerle paylaşacağız sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan ülkece başımız sağ olsun.